Gecenin saat onunda çalışma hakları elinden çalınan arkadaşlarımız işbaşı yapana kadar bu emek mücadelesi devam edecektir.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Değerli basın mensupları, bu mücadele başladığı ilk günden beri bir sürü emek örgütü bize destek veriyor. Tek tek adını saymayacağım ama hoş geldiniz, sefa geldiniz. Acarsoy emekçisine verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Acarsoy tekstil işçilerinin sendikalaşma mücadelesi doksan gündür fabrikanın önündeki direnişle devam ediyor. Acarsoy tekstil işverenin hukuk tanımaz tavrı, anayasal ihlal etme girişimi engellemek için doksan günden beri Acarsoy'un önünde direnişteyiz. Acarsoy Tekstil A Ş'de çalışan işçiler bir süre önce sendikamız Öziplik İş'e üye olmasıyla konudan haberdar olan işveren beş tane arkadaşımızı hukuksuzca işten çıkardı. A Ş'nin anayasanın elli birinci maddesi, sendikalar yasasının altı bin üç yüz elli altı sayılı yasanın yirmi beşinci maddesi olan sendikaya üye olma özgürlüğü ihlal ediliyor. Öziplik İş'i tanıyın. Bir işçi hareketi olan sendikamız, Öziplik Sendikası kırk dört yıllık birikimiyle bu mücadeleyi işçinin zaferiyle sonuçlandıracaktır. Üyesi olduğumuz küresel sendikalardan, küresel markalardan aldığımız destekle sürecin sonuna hızla yaklaştık. Bu sebeple işverenin inatçı ve baskıcı tutumundan vazgeçmesini bekliyor. Sürecin diyalog ile tatlıya bağlanmasını ve beş arkadaşımızın iş haklarını geri istiyoruz.
Makinalara bizler can verirken siz siz söz hakkı bile tanımadınız bizlere. Anayas, biz, bizler anayasal hakkımız olan sendikanın tanımlanmasını istiyoruz. İnsanca yaşam istiyoruz.
Bizler sırf sendikaya üye olduk diye işten atılan dört kadın direnişçiyiz. Bugün burada yapacağımız basın açıklamamıza katılan tüm emek dostlarına, kurum ve kuruluşlara hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyoruz. Ocak zamlarından sonra fark ettik ki yüzde yetmişi kadın çalışanı olan bir fabrikada şeflerin, ustaların, erkeklerin hüküm sürdüğü, rahat ettiği iş yerinde bizler kadın işçi olarak değil, meğerse zulüm gören kadınlar olarak çalışıyormuşuz.
Yarınlarımız için çalışırken bugünümüzün hakkını, olanaklarımızı yedirmek üzereyken bulduk kendimizi. Patronun iki dudağı arasında olan yarınlarımızı kurtarmak için çabaladık. Çalışma düzenimizi kendimiz belirlemek için sendikaya üye olduk. Bunu duyan Acarsoy yönetimi yalan beyanlar ve tutanaklarla işimize son verdi. Kimimiz gecenin bir yarısı, kimimiz hafta sonu, kimimiz ise güvenlik eşliğinde kapının önüne teker teker atıldık.
Bugün Acarsoy önündeki direnişimizin, emek mücadelemizin seksen dokuzuncu günü. Bu mücadelenin ilk günlerinden beri bizleri asla yalnız bırakmayan tüm emek dostlarına ve siz sayın basın mensuplarına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz ve hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bizler sizlerden aldığımız destekler ile daha güçlü hissediyoruz kendimizi. Ve buradan Acarsoy patronlarına ve vekillerine sesleniyorum. Bizler burada çalıştığımız sürece emek verdik. Alın terimizi döktük. Kendimizden ödün verdik. İçerideki makinalara can verdik. Peki karşılığında sizler bizlere ne verdiniz? Siz bizim anayasal haklarımızı, çalışma hakkımızı elimizden aldınız. Ve bunu hiç utanmadan çirkin iftiralarla yaptınız. Ama biz yine de yılmadık, yıkılmadık. Çıkın dışarı da bir bakın bakalım bize doğru nasıl dimdik ayaktayız.